Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün biz spor salonundayız ama nerenin? Bizim apartmanın spor salonundayız. Baba şöyle bir gösterebilir misin?
Tabii ki de.
Çok güzel koşu bandı var. Ben ilk başta koşu bandında koşacağım. Sonra her şeyi size anlatırım. Nerede ya baba biz? Start'a basıyorum. Ya bu. Ha.
Hızlandır istersen yanındaki düğmelerden.
Buradan mı?
Yok, yanındaki.
Hangisi ya?
Kol sağ sol elinde. Sol elinin önünde bak.
Üç yapayım değil mi?
Yap.
Koşu bandında koşu, koşuyorum, dörtte koşuyorum. Gerçekten hızlanmak bu benim için iyi bir şey. Dört, e, dört nokta bir yaptığımda daha iyi hızlanıyor benim için. Böyle yapmalıyız. Çok güzel bence bu. Şu an ben koşuyorum. Harika bir şey. Şunu, şunu da yapabiliyorum. Bakın. Babam çok komik bir şekilde yapıyor. Acayip dans ediyor. Babaannem çeker misin babamı? Öyle kendi halinde. Pilates topuyla pilates yapacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Çok zor.
Evet.
Ben burada yumruk çalışacağım. Bunu uçurabilir miyim? Farkında olmadan. Bakalım başlayalım.
Allah'ım.
Artık elli beş tane, beş aylık yani kiloda daha çalışıyorum. Bakalım olacak mı?
Tamam.
Kaslarım gelişti ama bu elimle yaptığım için bir de bu elimle yapayım ki o da gelişsin. Babam dumbbell yapıyor. Zorlanıyor mu? Kaç kilo baba?
Bunlar beş babacığım. Çok zor değil.
Beş mi? Ha, senin için bebek oyuncağı, benim için dünya kadar. Çok zor arkadaşlar. Bu arada ben çekiyorum, ondan yokum. Babamı çekmek istedim.
Evet arkadaşlar, şu an rahatım sananlar varsa kesinlikle rahat değilim. Çünkü ben çekeceğim. Şimdi bisiklet süreceğim. Başlattı değil mi baba bunu? Değil mi baba? Tabii. Evet. Şu anda bunu çalışıyorum. Ben de ön kol çalışıyorum.
Sen harikasın.
Kesinlikle. Birazcık da daha yürüyüş yapıyorum. Daha tırmanmak çok zormuş. Yok, aslında çok kolaymış. Ben beş kilodan tam on kiloya geçti. Şu an tipini yakından size şöyle bir çekmek istiyorum. Hala gülümsüyor ya. Neden böyle gülümsüyor acaba? Değişik bir şey.
Beşten on.
beşten on. Şu an tipi gerçekten bir garip gözüküyor.
Evet.
Gerçekten bir görebilseniz. <laughs> Çok tatlı bir şey. Arkadaşlar şu an babam bunu çalışacak. Bakalım yapabilecek mi? Şu an oradaki halini çok merak ediyorum. Bir dakika size şöyle gö- göstereceğim. Eğer çekemiyorsam özür dilerim. Vallahi ben de göremiyorum çünkü. <coughs> Bekleyin bakalım. Şöyle kıpkırmızı olmuşsun baba. Neden kıpkırmızısın ya baba?
Ham ham. Ham. Ah, iyi.
İyi misin?
Gayet iyi. Şöyle.
Evet arkadaşlar, e, ben bunu yapmıştım bir kere. Baba yapabilir misin?
Tabii ki de kızım.
Arkadaşlar göster. Ben bunu yapmıştım ama e, kolay aslında. Fazla da zor bir şey değil benim için. Eski zamanlarda çok geliyorduk buraya ama artık az azaldı yani.
Evet. Babam da bu videoda gerçekten yoruldu. Ben de çok yoruldum arkadaşlar. Evet gerçekten arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Ee, bu videoyu beğendiyseniz bu arada like atmayı unutmayın. Galiba demiştim, unuttum. Neyse, hoşça kalın.